Bakın şunu da ifade etmem gerekiyor. Mesela o dönemde Marx da ilerlemeci teoriyi anlatıyor. Spencer de anlatıyor, Auguste Comte da anlatıyor. Fakat onlar sosyal teori üzerinden anlatımını yapıyorlar. Fakat Darwin biyoloji üzerinden yapıyor. Burada pozitif bilimin fetişleştiği bir dönem. Bilim artık her şeyi çözecektir. Dolayısıyla pozitif bilim üzerinden bu kurgusunu anlattığı için çok daha fazla kabul görüyor. Ve materyalizmi çok ciddi, basit bir şekilde anlatmış oluyor artık. Tanrı falan yok. Mekanik bir evren var ve bu mekanik evren içerisinde mekanik olarak canlıların mücadeleyle evrimleşmesi var. Dolayısıyla bu anlatı o günün şartlarına da uygun, uyum sağladığı için ciddi anlamda kabul görüyor. Mesela bunu bulmasına rağmen tam yirmi yıl sonra yayınlayabiliyor kitabını. bin sekiz yüz elli dokuz. elli dokuzda kitap yayınlandığı zaman biyolojik alandan daha çok sosyal alanlarda yansıması oluyor. Yani çok fazla detaya girmek lazım mı bilmiyorum.
Lazım. Mesela ben son Darwin'den Hitler'e diye bir kitap okudum. Richard Weikert'ın.
Evet.
Ya enteresan. Mesela işte sosyal hayatı o kadar etkilemiş ki diyor ki hatta ona göre yani dünya savaşlarını çıkaran ana sebeplerden birisi budur. Çünkü işte bu sizin saydığınız mesela Darwin'in bu görüşleriyle beraber insan hayvanlardan bir hayvan sınıfına indirgenmiş oldu.
Tabii.
Dolayısıyla da yani biz hayvanları kesip biçip yani e, tükettiğimize göre yani eğer insanlarda da böyle sınıfsal bir şey varsa, daha evrimini tamamlayamamış hayvanla insan arasında e, varlıklar varsa hayvanları kestiğimiz gibi onları da kesebiliriz şeklinde yani insan doğramayı meşru bir eylem haline getirdi diyor mesela bu şey görüş. Dolayısıyla da sosyal yansımaları çok daha fazla olmuş.
Evet.
Mesela psikiyatristler çok ilgilenmiş bu konuyla, onun kitabın anlatısına göre. İşte insanların sınıflandırılması, mesela kürtajın meşru ha, doğum kontrolleri, kürtajın şey olması, zararlı engelli insanların ortadan kaldırılması, yok edilmesi.
Doğum kontrolleri falan. Evet. Öjenizm.
Yani bütün bunların hepsine zemin açıyor yani.
Evet.
Evet.